<laughs> Orada kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekerde yok arabada. <gülüyor> Ama <gülüyor> tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da, da beni çarptı, beni yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hay tamam ben zaroşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gezeceğim evimde şu anda yatır olacaktım. <laughs> yatır olacaktım, yatır. Dayı inşallah. Yüzün gözün gülmez de. İnşallah. Kanunu çiğneyen sensin. Suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha. Dünyada yüzün gülmez. Bekle, araba, Ana. Tekerim bir şey Ana. bekle Araba be Ha bu tekrar ya. Evet, araba, bu te İnşallah halu müsin gibi bursuz. dünyadaki insanlar da seni çiğne. Kırmızı ışıkta ne edecek? Niye tamam müsin <laughs> <laughs> Bu Tekerleği yok. da yok oraya giden ya.